Allahümme eftah aleyna ebvâbe rahmetike ve eftah aleyna hasenke fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Rahmet eylesin.
Kardeşler,
Hüseyin abi.
kubbelere bakın. Kubbelerde çiçekler var, güller var. Bütün kubbelerin gülleri ayrı ayrıdır. Her kubbede. Sebebi hikmeti yaklaş, doldur araya. Arkadakiler duyuyor musun? Nereden duyacak? Tabii nereden? Kardeşler, heh, ayrı ayrı. Sebebi hikmeti Peygamber Efendimiz gülle anılıyor ya. Dünyada ne kadar gül yetişiyorsa, insanın hayaline ne kadar gül geliyorsa o gülleri yukarıya nakşetmişler. Arkadaşlar bakın bir dakika beni şey etmeyin. Şurada bak direk var ya, direğin üzerinde şallar var. Hududu Mescid-i Nebi. Peygamber Efendimizin zamanında ta buraya kadar hudut. Şu sol tarafta gördüğünüz mihrap var. Burası Ebu Bekir Sıddık burada namaz kıldırdı. Peygamberimiz hastalanınca Yavuz Selim burayı fethedince Yavuz Selim'in adına oğlu Kanuni Sultan Süleyman bu mihrabı yaptırdı. Tamam mı? Kanuni Sultan Süleyman'ın babası adına yaptırdığı mihrap. Arkadaşlar şurası minber. Dünya sanat harikalarından mermeri en güzel, en geliştirdiği, bakın şu. Evimle minberim arası diyor. Cennet bahçelerinden bir bahçe. Girdiğimiz yer. Buranın her tarafı cennet bahçesi. Bakın. Burada şu arkaya kadar. Arkadaşlar. Mihrap burası. Ne diyor bak. Mabeyne beytimle minberi ravdatun riyadı cennet.
Cennet.
Evim ile diyor beytim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Arkadaşlar bakın. Şu şey var ya bak yapraklar şabla gibi.
Selamlamaya girip İbrahim hocam.
Şabla gibi. Bunlar Peygamber Efendimiz zamanında ilk yapılan mescidin yüksekliği. Oraya kadarmış, onu gösteriyor.
Hocam kadınlar geldi demiyor.
Ne Nasıl hoca?
Şey,
Onlar kadın hocalar yüksek orada. Şu beyaz mermer direkler var arkadaşlar. Bunlar ilk yapılan mescit. Bak beyaz mermer direkler minbere kadar. Ondan sonra güllü direkler var. Ondan sonra Hudud Mescid-i Nebi yazan var ya, üç defa Peygamber Efendimiz zamanında genişlemiş. İlk, ikinci, üçüncü. Aha, gel.
İyi oldu ya.
Hı.
Allah, bakın.
Çok şükür, çok şükür.
Görüyorsunuz değil mi?
Çok şükür.
Ya şükran cezakallahu hayır. Geç şuraya, önüme geç. Neredesin aya?
Bizi bak sokma. Ben önlüyüm dur.
Arkadaşlar şu oda boş. Oda boş. Burası boş.
Ben de geçiyorum.
Şimdi geliyorum. Şu büyük Efendimiz'e. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselamu aleyke ya Habiballah.
Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Ya Resulallah.
Salatu vesselamu aleyke.
Selamu aleyke ya Resulallah. Kendileri gelemişler. Selamlarını gönderen kardeşlerimizin de selamını takdim ediyoruz ya Resulallah.
Selamlar var ya. Bütün herkesin selamını söylüyoruz ya Resulallah.
Selamu aleyke ya Ebu Sıddık sallallahu aleyhi ve sellem.
Bizlerden razı ol.
Esselamu aleyke ya Ömer'ul Faruk, Halife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Ebu Bekir'in Sıddık. Salatu vesselamu aleyke.
Burası boş arkadaşlar. Şu sağ tarafa bakın. Orası makamı Cibril, bakın sağ köşe. Cebrail Aleyhisselam vahiyleri getirir. Peygamber Efendimiz evinden çıkar. Vahiyler burada yer alıyor. Şurası da Hadikatul Fatıma. Boş. Fatıma annemizin bahçesi. Şu sol taraf var ya bak içerisi. Buradan kapı açılır. Fatıma annemiz Hazreti Ali ile evlenince oradaki evdeydi ya. Sahabe-i kiram dayanamadı, buradan yer verdiler. Onun için Fatıma bahçesi diyorlar. Şükran. Cezakallahu hayır. Evet. Kardeşler, işte ziyaret bu. Allah gönlümüze göre verdi. Bakın, bakın en yakın yerden selamladık ya.
Çok şükür, çok şükür hocam. Çok şükür hocam.
Hayır değil hocam. Bakalım şöyle. Elhamdülillah. Evet kardeşler, burası cennetin Baki'ye açıldığı için Babul Baki deniyor. Baki. Baki kabristanın adı. Fakat Peygamber Efendimiz inşallah yarın ikindi namazında anlatacağız. Bu diyor Baki var ya diyor, Baki, cennetin Baki için ehlini diyor gül demesi gibi cennete silkeleyiverir diyor. Bak cennete hani bir eteğine doldurun gül yapraklarını, rüzgarda atıverin nasıl havada uçuşur, saçılır öyle diyor.
Saçılır.
Günahsız yani. Hafif olarak böyle gül demeti gibi cennete silkeleyiverir. Ondan sonra da cennetül baki oluyor. Abi dikkat, bir dakika sonra konuşun. Şunları bitireyim, kaçırıyorsunuz ondan sonra. Şimdi esas önemli noktaya geliyorum. Önemli nokta şurada. Dördüncü kemer var arkadaşlar. Bakın sağ tarafta dört tane bak, alt tarafta kemerler var. Kemerleri gördün mü? Bak bak, böyle evet, gördüm. Şimdi o dördüncü kemer Peygamber Efendimizin yaptığı yer yeşil kubbenin merkezinde yukarıda şey var ya, ay yıldız var ya, tam onun hizası olur bakın.
Ay yıldız. On nizası.
Ha, bak onun hizası. Oraya sırtınızı dayayacaksınız. yirmi adım, yirmi adım atacaksınız. Büyük adım. Yani yirmi metre. yirmi metre gelir, şunlara gelir. Orası Peygamber Efendimizin devesinin çöktüğü Ebu Eyyub el Ensari'nin evinin olduğu yer.
Allah Allah.
Yani bin dört yüz küsur sene önceye gidin, hatırlayın buraları.
Orası bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar vardı yani o ev.
Sineması da çıkıyor hocam.
Yeni yapıldı.
Sineması da çıkıyor yani değil mi hocam?
Evet. Bakın bir, iki, üç, dördüncü tam kubbenin yukarısında yıldızın hizasıdır o. Bir, iki, üç, dört, iki, dördüncü direk. Bir, iki, üç, dördüncü direğe sırtınızı dayayacaksınız. Yirmi geleceksiniz. İki katlı ev vardı. Böyle iki katlı.
İki katlı. Yıkıldı değil mi hocam?
E tabi yıktılar bu şey olunca. Velhasıl kelam orası da öyle. Şimdi arkadaşlar dedemizden kalan içeride gördüğünüz o yazılar Allah Resulü'nün kaplamaları hep dedem yaptırdı.
Allah razı olsun.
Şükür.
Hepimizin dedesi.
Allah razı olsun.
En son gelişme Abdülmecid. İçeride mesela bütün eskiden padişahların isimleri vardı kapılarda. Şimdi kralın isimleri var. Bir tanesini içeride değiştirmediler. O da Abdülmecid. Abdülmecid. Niye? En büyük gelişme Peygamber Efendimiz zamanından işte yüz elli sene önceye kadar en büyük genişleme o yapmış. Geri tarafta görecek oralarda inşallah yarın fırsat bulunca göstereceğim. En büyük genişletmeyi o yaptığı için ve onun adını silmemişler.
O zemzem.
Öbürlerinin hepsini silmişler.
Yazmıyor. Yazmıyor.
Şimdi doydunuz mu?
Allah
Allah razı olsun
Şükür hocam.
Yani buradan
hocam.
Çok güzel oldu hocam.
daha yakın bir yere gidebilmenin ne yaptı? Asya orayı boşalttı.
Dün,
Gelin dedi.
Sedat abim ne dedi? Ya sen çektin ya.
He.
Daha dedi bugün daha iyi oldu dedi.
Kim?
dün, dün
Hocam.
Çok yakındık abi.
hocam ben kendim, hocam dün kendim geldim ben buraya da boşa geldim yani demek ki.
Bir adım bir adımlık ya.
Şimdi tam cennet bahçesinden geçtik yani.
İşte onu diyorum ben.
Dün biz giremedik hocam. Üç, üç kişi giremedik.
Bir de anlatıyorsun ya sen canım hocam.
Buraya girdim ben dün. Burada gezindim. Burayı gezindim. Bizi almadı. Ya buraya almadı.
Üç kişi almadı.
Oraya almadılar. Beni de almadılar orayı. Oraya o, buraya değil o. Oraya değil o. Buraya almadı. Buraya değil ya.
Hocam canlı yayını bitireyim mi?